Champions League sixth game of Group A, uh, Beşiktaş against uh, Zagreb. Uh, first of all, uh, guest team, uh, what do you think about the game?
Ok.
General opinion.
Naravno da čestitam ekipi Bešiktaša na odličnoj utakmici i pobjedi.
First of all, I would like to congratulate the team of Beşiktaş for playing a great game and for deserved victory today.
Pokušao sam mojim uh, igračima da ukažem da su oni kvalitetne ekipe, da su puno utakmica igrali jako dobro, ali otprilike da nisam uspio da, da im ubijedim da je, igramo protiv jakog protivnika.
Uh, I tried to explain to my players before this match that uh, Beşiktaş is a good team and that we are playing against, against an opponent uh, with great quality. Obviously, I didn't manage to persuade, persuade them that Beşiktaş is so good.
E, znao sam da će Beşiktaš u Ligi šampiona sigurno nekog iznenaditi i uzeti bodove jer zaslužuju to svojim kvalitetom i svime, ali nisam očekivao da ćemo mi izgubiti te bodove ovdje.
I knew that Beşiktaş will uh, surprise someone and uh, win points here at home uh, because they're a good team and they played in good in the first five matches. But I didn't expect that uh, we will be this team to, to lose here.
E, mi smo danas izgubili jednu veliku šansu da uđemo u grupu od, od, od četiri ovaj, prvoplasera u našoj ovaj, ligi, ali ostaje još puno pred nama i mi ćemo se truditi da, da ovaj, opravdamo ovaj kvalitet koji imamo. Da.
Uh, today we lost a great chance to, to, to place ourselves in the first four teams of the Group A, but nevertheless we will try uh, in the games that are to come to play to play good and to uh, show that we are a good team and uh, that we have quality to uh, go to the last sixteen.
Još jednom im čestitam i želim sreće u nastavku Lige prvaka.
Uh, one more time, I would like to congratulate the team of Beşiktaş and uh, I wish them everything the best in the uh, Champions League in the next games.
Öncelikle Beşiktaş Kulübü'nü tebrik ettiğini söylüyor. Ee, Beşiktaş Kulübü'nün bir sürpriz yapacağını, kendi evinde puan kazanacağını tahmin ediyordum. Ee, ama bunun biz olacağınızı düşünmüyordum diye iletti. Ee, tekrardan tebrik etti Beşiktaş'ı. Bunun dışında e, kendi oyuncularına Beşiktaş'ın iyi bir takım olduğunu, dikkat etmeleri gerektiğini iletmiş maçtan önce. Tekrardan Beşiktaş'ı kazandığı için tebrik etti. Uh, how about the, uh, your players?
Hello to everybody. Um, congrats to to Beşiktaş for a good, good, excellent game and victory. Um, uh, I don't know what uh, what happened with us. Uh, this is not the first time that we play like this. Something uh, is uh, something I think is uh, in preparation wrong for us. Uh, we can't. Uh, we can't uh, be good in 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 uh, away matches, um, and uh, I don't know what is the problem. Uh, I hope uh, that that we will forget this match quickly, and uh, uh, we have to, because we on Tuesday we have a on uh, Wednesday we have a match, uh, a very important match in in Prešov, so in Seha League, so we have to be concentrated for that. And uh, uh, it's very difficult to me because uh, I was expecting uh, a better game from us, uh, uh, but it didn't happen. Uh, uh, we all disappointed uh, at the field, uh, and uh, I'm very sad. Uh, but we have to uh, uh, get through this and uh, be ready for next uh, next uh, opponent. And once again, congrats to Beşiktaş, uh, Beşiktaş, excellent match.
Thank you.
Tebrik ediyorum Beşiktaş'ı bu zaferi için. Ee, öncelikle bize ne olduğunu bilmiyorum ancak e, deplasman maçlarında iyi bir oyun sergileyemiyoruz. Belki hazırlanmada problemimiz var, belki başka bir problemimiz var. Ne olduğunu bilemiyorum ama bu maçı bir an önce unutmamız gerekiyor. Çarşamba günü çok önemli maçları olduğunu söylüyor. O maça konsantre olmaları gerekiyor. Mümkün olduğunca erken maçı aklımızdan çıkaracağız. Beşiktaş'ı tekrardan tebrik ediyorum. Çok güzel, iyi oyunu için ve zaferi için.
E, iltifatlarına teşekkür ederim. E,
Uh, he's thanking for their uh, compliment.
e, bugün Avrupa Ligi'nin ekol bir ülkesinin iyi bir takımıyla her zaman seyrettiğimiz e, başarılı bir takımla mücadele etmek ve bu mücadelede bugün İbre'nin şansın bizden yana olması, bugün biraz daha takım halinde, ekip halinde savunma yapıp ekip halinde hücumda herkesin katkısının olduğu bir Beşiktaş ortaya çıktı. Böyle bir takımla böyle zevkli bir maç yapmak ve şansın da bizden yana olması bizim için mutluluk vericiydi. Burada önemli olan dostluk kazandı diyelim.
First of all, it was really a big pleasure to play with the, uh, one of the best handball teams and one of the uh, important countries for handball with them. And uh, it was good to be luck was with us, and uh, we won the game. Uh, he's also congratulating them, and uh, he's happy to win. Devam etmek ister misiniz hocam?
Teşekkür ederim.
Ee, Bugün Zagreb'in ne kadar iyi bir takım olduğunu e, bilerek sahaya çıktık. E, ve gerçekten atletik, e, çabuk, genç oyunculardan kurulan, çok iyi savunma yapan ve e, o iyi savunmanın arkasından bu handbollarını e, başarılı hücumla e, süsleyen bir takımdı. Ama biz e, gerçekten bu hafta iyi çalıştık dersimize ve e, onlara karşı ne yapabileceğimizi, sahada neler yapabileceğimizi iyi e, etüt ettik ve ona göre oynadık. E, Almanya'da da söylemiştim. Yavaş yavaş çok daha iyi oynuyoruz ve takım olmaya başladık.
Bundan sonrası için özellikle kendi evimizde galibiyetler olacak diye. Bu onun başlangıcıydı. Galip olduğumuz için çok mutluyuz. Çünkü gerçekten çok iyi takıma karşı e, Hentbol oynadık ve e, çok iyi bir takımla mücadele ettik. Sonuçta kazanan biz olduğumuz için çok mutluyuz. Onları da mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum ve e, güzel Hentbol için teşekkür ediyorum.
We knew that uh, Zagreb is a great handball team and uh, they have young, fast and athletic players. Uh, it was a hard game, but it was good to win against them because they're like the echo of the handball. And again, he is congratulating them. It was a great game and he's thanking for them for their good games, and it was a great match. Thanks.
Thank you.
Tabii.
Uh, I have a question for uh, Coach Vujovic first, and I will also have a question to Coach Arın. Uh, well, Coach, uh, my question is, what went wrong today with your gameplay? What was the weakness? What was the uh, problem with your game on the field? Deep in defense, in offense. So, uh, what, what went wrong?
Kaže ovaj, da, da znam gde je problem, ja bih ga lako rešio, ali ne znam zašto smo igrali tako loše. I u odbrani i u napadu, mi nismo primili trideset nešto golova, ne znam koliko, igramo jako dobro odbranu danas, ni golman ni odbrana nije bila i to je bio ključ našeg poraza.
So if I knew what was the problem, then, then I would find a solution, but I obviously didn't know what was the problem. Uh, we played uh, very bad both in defense and in offense. Uh, usually we play very good in defense and our goalkeepers are good, but today neither our defense or our goalkeepers were uh, on the on the high level. And I honestly cannot remember the last time when we when we uh, when somebody scored more than thirty goals against us. So that, that was the key to our to our defeat. Uh, very bad play in the defense and uh, also our goalkeepers.
Ee, soru neyin yanlış gittiğiydi takıma, ne yanlış gitti de bugün hem defansta hem ofansta, hücumda bu soruldu. Ee, Koç da yani neyin yanlış gittiğini bilseydim zaten bir çözüm üretirdim diyor. Ancak e, yani hem defans olarak hem hücum olarak bugün hiç iyi bir oyun sergileyemedik. Sonucunda da mağlup çıktık.
Hocama da bir sorum olacak.
Tabii siz sorduktan sonra ben bir çevireyim hemen, ondan sonra.
Ee, tamam, sorayım. Okey. Ee, Müfit Hocam, şimdi e, bu soruyu ben e, siz gelmeden önce hazırladım. Hani hangi oyuncuyla geleceğinizi bilmeden hazırladım, onu söyleyeyim. E, bugün bence hani galibiyeti getiren faktörlerden bir tanesi de tam doğru zamanlarda kaleden topların çıkmasıydı. Yani bu çok bence fark ettirdi. Tebrikler dolayısıyla.
Teşekkür ederim.
Şimdi sorum şöyle bir zor bir soru olacak ama belki e, takımdaki sakatlıklar iyileştikten sonra kaleci tercihiniz nasıl şekillenecek?
Estağfurullah. Ee, birincisi
Ah, pardon, e, şey, e,
Çevireyim.
Tamam, tamam.
Uh, first of all, he's asking this question uh, before that game, and he was knew that İbrahim Demir will play in the uh, goal, and uh,
well, I didn't know that he will be in the press conference, so I prepared my question without knowing that he would come, but
and then uh, he asked after all these injuries, who will be in the in the goal, who will play as a goalkeeper.
Ee, şimdi tabii ki kalecimizin kritik anlarda kritik kurtarışları var.
Čovjek penzioner došao na gol.
Ee, bu çok önemli ama tabii ki bu kritik kurtarışları yaparken de mutlaka savunmanın kaleciyle işbirliğini oluşturması, bu işbirliğinin sonucunda e, kurtarışın ve başarının gelmesi e, bizi ekstra motive etti.
Razumeš? Keleta stavili. Kao mi Keleta.
Takımıma her zaman şunu söylüyorum. Birincisi, eğer iyi savunma yaparsanız, basit goller yemezseniz, basit goller atarsanız e, işimizi kolaylaştırır. Türk hentbolunun klasik problemi her zaman hücumdaydı. Biz bugün savunma yaptık, hızlı çıkışlar yaptık. Hızlı çıkışların sonucunda goller bulduk. Hücumda gol bulduğumuz için de ekstra basit goller yemedik. Bu bizim için avantaj teşkil etti. Bilmiyorum bugün dikkat ettiniz mi? Ee, sadece İbrahim değil. Ee, bugün Volkan da özellikle epeydir kullanmadığımız bir arkadaşımızı iki numara savunmada kullandık e, kendi oyun anlayışımız içerisinde. E, bu demektir ki takım içerisinde herkes eşittir. Kim hakkını veriyorsa, kim başarılıysa, kim oynaması gerekiyorsa o takımda mutlaka görev alıyor. Bugün de İbrahim'in de. İbrahim de bugün verilen görevi yaptı. Yarın başka bir arkadaş, yarın bir arkadaş. Ama bugün takımdık. Teşekkür ederim.
There's a really important relation between the defense and the goalkeepers. So their defense was good also. Uh, so goalkeeper was good, but the relation between them, it was amazing. So uh, we didn't have any easy goals, and we, we find some goals in the attack. So it was good for the defense players, and the goalkeeper was good.
Thank you.
Who deserves will play. Doesn't matter if he is injured or something else.
Okay.
Okay. Okay, good.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Good luck. Thank you. Good luck.